Mala anlatır gibi Miya karakterini anlatıyorum. Ben Miya diyorum ama kısaca siz ulti atam, ilham basam diyebilirsiniz. Bak abi, şimdi bu karakter nişancı. Allah rızası için iyi dinle. Bak, bu karakter nişancı. Ormancı değil, savaşçı değil, mid değil, tank hiç değil. Çiçeğim, takımın sana 30 oransın diye ADC salmadığı için gidip de dolaşımda oynayamazsın ama. Neyse, sakinim. Birinci skill'i görüyorsun. Bastım. Yani bir şey olmadı. Çünkü düz vuruşunu güçlendirdi. Bak, birinci skill yokken nasıl vuruyorum? Basınca nasıl vuruyorum? Gördün. Bir de etrafta iki kişi olunca birinci skill'e basınca ikisine de vuruyor. Yani kısaca birinci skill'i saldırıyor işte ama. İkinci skill attım. Ne oldu? Yuvarlak bir şekilde bir şey düştü. Rakibe tutunca stun attı. Yok, sen böyle anlamazsın. İlla detaylı göstereceğim ama. Bak, ormana attım, stun attı. Minyona attım, stun attı. Bak bak, adama attım, yine stun attı. Gitgide karakterin skillini öğrendikçe ne karakter çirkinleşmeye başlıyor ama. Ultiyi görüyorsun. Bastım abi. Görünmez oldu. Hareket hızı verdi. Başka bir olay yok ama sen bu şekilde de anlamazsın. O yüzden detaylı göstereceğim. Bak, adam bana saldıracak. Ultiyi attım. Adam kör olduğunu falan düşündü.
Kör oldum. Sakin ol. Sakin ol. Kör oldum.
Nasıl espri bir anda, komik değil mi? Neyse, bak şimdi combo göstereceğim. Çimde bekliyorum, görüyorsun. Rakibi korkutup bir anda saldırmak için ultiye basıp adamın yanına gittim. Gördün. Hemen ardından ikinci skill'e basıp stun attım. Sonra birinci skill'e basıp ilhama basıp adamı yok ettim. Bak gördün, adam öldü. Ben ne yapacağım? Geri gideceğim. Çünkü sen ADC'sin oğlum, gidip tek başına lord almaya falan çalışırsın. Çık git kulene dön. Şimdi bu komboyu hızlı gösteriyorum. Bu dediklerimi daha hızlı yapacağım ve adam bizi göremeden ölecek. Bak gördüm adamı, bastım zınk, lan ne oldu am? Elini ısıt, oynamaya başla. Etrafta 5 kişi varken bence sakin ol ama illa gireceğim diyorsan ultini bas, ilhamını bas, sonra gir, yok edebildiğini yok et. Gördün. Hadi bay bay. Bir de o kadar izliyorsunuz, takip etmiyorsunuz, üzülüyorum ama. Neyse, öğrenmek istediğin kahramanı yoruma yaz. Öğreteceğim.